Hepinize selam beyler. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Yeni mi Eski mi 2'nin 4. partındayız. Evet, uzun sürdü epey. 2 gün falan geçti. Evet, geri zekalıyım biliyorum. Şimdi sizinle beraber burada son şövalyelerde şövalye şekilde kalmıştık. Ki ona da az önce karar vermiştik. Bir önceki videoya bakıp izleyebilirsiniz. Bu arada Jackie çok sancılıydı. Neyse. Şimdi ise sıra Şövalye Lily'de. Şövalye Lily'yi görüyorsunuz. Gizemli kostüm. 199 elmaslık lan mücevher satılmıyor. Şu an bakalım nasıl bir kostümmüş. Sizinle beraber alalım şöyle. Böyle havalı duruyor. Bu da yeni Brawl Talk geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Bakacağım bugün. Bu videoyu attıktan sonra bakacağım. Neyse. Şimdi devam edelim. Buradan Lily'de karşılaştırabileceğimiz bu Melek Lily var. Oh. Melek Lily'yi çok seviyorum böyle dış görünüş olarak. Şimdi ise bu Şövalye Lily geldi. Şimdi ilk önce Şövalye Lily'nin bir dış görünüşüne bir bakalım. Yani sarmaşıklarla dolu. Böyle havalı gene bir şövalye. Böyle terk edilmiş bir şövalyeye benziyor. Hani filmlerde olur ya. Ölmüş fakat ölümden geri dönmüş askerler. Olur ya şövalyeler. Aynı onun gibi. Dış görünüş tam o. Animasyona bakak bir de. Uçarak geliyor. Sonra yere kılıcını saptıktan sonra hop böyle bakıyor böyle. Aura kasıyor. Aura farming. Neyse. Ondan sonra böyle bitiyor işte. Şimdi bir de bunun efektlerine bir bakalım. Şimdi efektlerine gelirsek bu arkadaşın efektleri böyle kılıçımsı şeyler çıkıyor. Bak şimdi bakıyorum sizinle beraber. Böyle oh. Böyle kılıç mılıç da güzel oluyor ha. Böyle diğerlerinde böyle bıçak bıçak çıkıyordu. Buna kılıç. Ultisine gelirsek. Oo. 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 Ay yapmayacağım şey ya. Ultiye gelirse ultide göremedim tam. O neden kalkan mı fırlatıyorum? Evet. Sonda da altından şey çıkıyor bak. Altından bak bitki çıkıyor. Kalp. Hem de kalp yapıyor. Sarmışlığa bak sen. Neyse burada başka bir şey var mı lan bunun? Yokmuş. <laughs> Neyse. Şimdi beyler bu bir gizemli kostüm olduğundan dolayı bu arkadaşın bir özeti, bir oyuncu simgesi, bir tane de sprey var. Ha bu arada spreyler geldi sonunda Nusral'la. Ben yüklememişim sadece. Neyse şimdi bu arkadaşın rozet emojisi bu, rozeti. Havalı ya. Bunun bir benzeri gibi değilmiş lan. <laughs> Göt oldum.
Bir şey değilmiş. Havalı ya. Kullanırım ben bunu. Bir de oyuncu rozeti var. Bu. Oo. Havalı ya. Havalı. Bir de spreyi var. Gizemli olduğundan dolayı. O da bu. Veya kalkanı var. Tabii burada kalkanı gözüküyor mu? Kalkanı nerede? Kalkanı arkasındaymış lan, şimdi anladım. Neyse. Şimdi bunun eşyalarına falan baktık. Şimdi sıra Melek Lily'de. Eski de yani. Öncelikle bu aşamalı kostüm. Bir destansı kostüm. Yani 149 elmasa veya 5000 mücevher alınıyor. Ekstradan bu aşamalı. Aşamalı star hediyesinden çıkıyor yani. Ya Brawl Pass'ten alacaksın yani. Brawl Pass'te var aşamalı. Şeyi ya da aşamalı kasacaksın, oradan geçeceksin. Aşamalı star hediyesini oradan alacaksın. Neyse. Şimdi meleklerin dış görünüşüne bakarsak işte melek, eh işte, enişte anlarsın. Böyle melek işte ya bildiğin. Böyle bunun ben şeyini çok seviyorum ya, bunun animasyonunu beğeniyordum. Zaten dünkü videonun kapağını hazırlarken ona çok yardımcı oldu bunun animasyonu. Çünkü bak uzun süre gelmiyor. Neyse, buradan portal açılıyor, uçuyor. Hobala deyip böyle hazırda duruyor böyle. Güzel ya, böyle tipine yakışıyor. Zaten havalı. Neyse. Şimdi bir de bunun şeyine bakalım, efektlerine bir bakalım. Bu arada yatağımda çekiyorum videoyu. <laughs> Neyse. Vuruşlarına gelirsek böyle gene bıçağımsı kalbimsi vuruşlar var. Ucu böyle daha parlağımsı oluyor. Ultisinde kalp fırlatıyor böyle. Sonra böyle kalp çıkıyor sanmışın üstünde. Kalp. Yani ultisinin aynısı çıkıyor, çıktı. Işınlandığı son yerde böyle. Aynısı. Bak ekstranın altında bir de dikenli bir taç mıdır nedir ondan var. Neyse, bir de bunun eşyalarına bir bakalım. Şimdi bu bir destansı kostüm gördüğünüz gibi. O yüzden bir rozeti bir de oyuncu simgesi var bunun. Bunun rozeti bu. Nadirlerden ağlayan rozet. Güzel. Fazla böyle şeyler de beklememiştim fazla ama ağlayan sinirli şeyler fazla yok. O yüzden nadir. Bunu sevdim. Bir de oyuncu simgesi var son olarak bunun. O da bu. Eş işte bunda da fazla aşka kuşka. <laughs> Neyse. Şimdi puanlamaya gelirsek dış görünüş olarak ben burada Şövalye Lily'ye, animasyondan da Şövalye Lily'ye veriyorum. Efektlerden gene Şövalye Lily'ye veriyorum ikisine de. 4-0. Normal şeylerden de rozetlerden de Şövalye Lily diyorum ben. Daha böyle havalı. Bununki de ben oyuncu simgesi olarak da Şövalye Lily. Bunun bir de ekstra spreyi var. 7-0 yani şey geride. <laughs> Neyse. O yüzden bence burada puanlama olarak en iyi Şövalye Lily. Benim de şahsi tercihim Şövalye Lily. Tabi size kalmış hangisi daha güzeldir. Melek Lily mi Şövalye Lily mi size kalmış. Şimdi gelelim diğerlerine. Burada Brawl Pass şampiyonası varmış ama onu geç. Melekler ve şeytanlara karşı.
Şimdi burada ilk olarak ermiş 8 bit var. Neye ermişsin sen keltoş? Keline bak, keline. Keltoş. Şimdi dış görünüşüne bakarsak adam artık yani neden arcade makinesini bırak, arcade makinesi demeye bin şahit ister. Altınımsı, mınımınımsı işte kanadı çıkmış nasıl ama kanadını kullanarak uçmuyor sanki bu. Sallıyor sadece, titreşimi almış onları. Neyse bir de bunun animasyona bakalım. Havada uçuyor gene. Kanadını açmadan. Oh. Hiç tutorial diyor böyle. Kazanırım lan ben diyor. Neyse. Bu arada bunun şeyini göstereyim. Bu arada biz bunu neyle karşılaştıracağız? Tabii ki de virüs 8'le karşılaştıracağız. Başka kimle karşılaştıracaktık? Android 8 bit karşılaştırmadan demek çünkü zaten ikisi de aynı. Animasyon. Oğlum bu da alaşağı olarak eklememişti ama bunun alaşağısı var. Özel öldürme efekti var ya işte o. Bunu yazmamışlar, bunu yazmışlar, bunu yazmamışlar. Ayıp etmişler. Neyse. Ermiş 8 biti şimdi baktık, bir de bunun efektlerine bir bakalım sizinle beraber. Evet şimdi bak arkada uçuyorsun ama yürüyorsun yani. Ayıp değil mi oğlum, uçsana. Neyse. Vuruşlarına, normal efektlerine böyle şeyler çıkıyor böyle. Oğlum kanat manat falan çıkıyor işte. Kanatlarından çıkıyor tüy. Ultisine gelirsek atışı o altından böyle melek işaretlendi bak. Etrafındaki yuvarlak da gene havalı bak. Böyle sarımsı, daha özel mavili bir tonu var. Böyle diğerlerinde yok bu. Hepsi mosmor. Benden mor olmuş. Neyse. Dedim ya mosmor yani diğerleri böyle. Bizde ise hop böyle yuvarlağımsı havalı. Neyse. Bir de bunun diğer şeylerine bakalım sizinle beraber. Şimdi bu kostüm 149 elmas veya 5000 mücevher alınabiliyor. Bu arada alalım lan. Unutmuşum anlatırken. Alalım. Devam diyelim. Şimdi Ermiş 8 bit burada. Bunun destansı kostüm dediğim gibi. O yüzden bir rozeti bir oyuncu simgesi olması lazım bir de. Rozetin en aşağılarda falan bu. Pa. Bunun aynısı. Ama ekstradan bu sağda ateş ediyor. Bu sadece sol ateş ediyor, o kadar. Bir de bunun oyuncu simgesi bu. Bunun aynısı lan. Bak bunun aynısı. Bunun aynısı. Bunun da aynısı. <laughs> Neyse. Şimdi gelelim krala. Virüs 8 bite. Şimdi düşündüm de virüs 8 bitle kapıştırmak doğru olmaz. Adam efsanevi sonuçta. O yüzden bakıyorum 2 numara kim olmalı diye. Baz Demirbaşı veya Piyano 8 bit, ikisinden biri. Ben burada. Bunlar ekstradan ses.
Oğlum bunda da özel ses var. Ana bunda özel ses var lan, evet. Destansı ama özel sesi var. <laughs> Güzel bu. Neyse dediğim gibi bu da destansı, bu da destansı. Bunu destansı yani 149 elması ve 5000 mücevheri alınabiliyor. Ekstradan aşamalı kostümü. Aşamalıdan alabiliyorsun. Aşamalı sayısını ama normalden çıkmıyor. Neyse. Şimdi dış görünüşe bakınca işte piyano. Böyle üstünde arkasında böyle dart işareti var. Şapka falan bir bira var üstünde böyle. Havalı havalı havuç kafalı. Bir de animasyona bak. Hop böyle askeri animasyondan da olur yani böyle. İki ay zıplarken iki ayağını birbirine vurur. Böyle şey yapıyor. Böyle dans ediyor öyle. Pıtı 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 klasik animasyon dans. Ondan sonra rica ederim mi diyor yoksa abi 1 lira verme abi diyor. Anlamadım be şekilde şapkasını çıkarıyor. Ondan sonra böyle hazırlı duruyor. Şimdi bunun efektlerini sizinle beraber bir bakalım. Şimdi bunun vuruşları şöyle pıtı pıtı böyle notalar atıyor böyle. Diğeri kendisinin kanatlarındaki tüylerden atıyordu. Bu ise müzik notaları, adı üstünde piyano 8 bit. Ki Bardemirbaşı yani piyano 8 bitin orijinal hali ilk geldiği zaman demiştim ne alakası var diye, bu daha mantıklı olmuş. Ultisine gelirsek Bıraklofon mu neydi? Bunun ismini unuttum ya. Bunun özel şeyi yok ama bu gene bildiğimiz mod. Neden? Çünkü eski kostüm. Eski de değil aslında bu. Yeni kostümlerin bir şeyi. Neyse şimdi bir de bunun kozmetiklerine bir sizinle gelin bir bakalım. Şimdi piyano 8 bit yani bir destansı kostüm. Az önce de gördünüz. O yüzden bir rozeti gene bunun da bir oyuncu simgesi olması lazım. Rozeti bu. Böyle çok farklı, özgün böyle havalı. Oyuncu simgesi de bu. Az önce gösterdik zaten bununla aynı diye. <laughs> Bu biraz daha büyük roket atara benziyor. Bu ise biraz daha kovboy tarzında. Bu da bu arada orijinalinki mi lan? Yok lan değilmiş. Başkası. Neyse bizimkininki bu. Düz grili. Şimdi karşılaştırmaya gelirsek. Dış görünüş olarak Ermiş 8 biti ben bu arada efsanevi kostüm sanmıştım ilk geldiğinde. Destansı çıkınca şaşırdım. Neyse dış görünüş olarak ben Ermiş 8 bite, animasyon olarak da yine Ermiş 8 bite veriyorum. 2-0. Fakat efekt olarak ben piyano 8 bite veriyorum. İlk efektimizi. Ne oldu? 1-2-1. Fakat diğerinde ultisinde buna veriyorum. 3-2. Pardon 3-1. Fenerler gene alıyor. Şimdi bir de bunun şeyi olarak rozet olarak burada ben piyanoyu seçiyorum. Çünkü çok özgün bir rozeti var. Bu bunun aynısı. Fakat bu ekstradan sağa da ateş ediyor. Bu sağa da ateş etmiyor. Sadece sola. O yüzden ben burada 8 bite veriyorum. Piyano 8 bite. Kaç oldu? 2-2. 3-2 oldu. Ben burada açıkçası bunu daha çok beğeniyorum. Böyle bu ne lan böyle koskoca lan. Geniş.
O yüzden ben burada da şeyi veriyorum. Piyano 8 bite veriyorum. Kaç oldu? Ya da yok ya, biz buna verelim. Onunki biraz daha cool duruyor. Kaç oldu? 4-2. Kat bunun aynı zamanda ekstradan özel sesi bulunmakta. Evet, özel ses. O yüzden piyano bak sesini açayım. Yok ya, bunu sesi. Böyle havalı, güzel bir sesi var. Kaç oldu? 4-3. Puan olarak Ermiş 8 bit kazanmış oldu. Ama ben burada piyano 8 bit'i seçiyorum. Şahsi tercihim. Neyse, şimdi diğerlerine bir bakalım. Sırada Fedai Meg var. Şimdi bu bir destansı kostüm. Bu da gariptir. 149 elmasa veya 5000 mücevher alınabiliyor. Hemen alalım. Alalım. Ve geldi. Oy. Robotu ekranda gözüken tek Meg kostümü. Daha önce aldığımda gözükmemişti. Şimdi biz bu Fedai Meg'i Megalodon Meg'le karşılaştıracağız. Megalodon Meg. Sadece bunun kısadan sprey bonusu var. Neyse, ilk önce Fedai Meg'e bakalım. Dış görünüş görüyorsunuz zaten. Böyle melek robotu var. Bu epey havalı duruyor lan robot. Oğlum havalı, çok havalı robot. Bir de bizim Meg de az havalı değil, epey havalı duruyor da. Animasyonunuzu yapın beyler. Animasyon, animation. Böyle çıkıyor. O bu havalıydı. Evet, çok geç tepki veriyorum. Neyse. Şimdi bunun efektlerine bir bakalım sizinle beraber. Şimdi efektlerine gelirsek bu arkadaş bu ne lan? Işınlar atıyor böyle. Üzerinde yıldızlar, yıldız desenli ışınlar. Anladığım kadarıyla. Şimdi ultisine bakarsak ultisi. Evet, prizmarin tarzında şeyler lan bunlar, şimdi anladım. Prizmarin var uçlarında bu ışınların. Ultisi de güzel. Patlayalım bir de. Bir de patlayalım. Patlatır mısınız beni? Dur lan, şunu doldur. Şimdi gelelim. Oh cowboy. Çe çe çe. Kardeş öldürür müsün beni? Bir dakika geleceğim. Evet. Patladık. Hiçbir şey değişmedi. Oğlum seni ben buradan vururum lan. Ağla. Ama binerken vardır. Binerken. O yeşilliğin üzerine bizim elemanın kafası düşüyor robotun. Ondan sonra biniyoruz böyle havalı.
Neyse, bir de bunun diğer şeylerine sizinle beraber bir bakalım. Geç. Şimdi Fedai Meg gene bir destansı biliyorsunuz. O yüzden bir rozet, bir tane de oyuncu simgesi lazım. Rozet bu. Aa, gülerken ya, Cumhuriyet şeyinin <laughs> şaka şaka yapıyorum tabii ki de. Ben o kadar mal değilim. Barış işareti. Böyle insanlar barış işareti diye kılıçsallaşmıştır orada. Yanlış anlamayın. Neyse. Dediğim gibi o hareketi yapıyor işte. Sonunda garip geldi. Genelde bu tür sadece diye güler, ondan sonra durur işte. Ekstradan bir şey yapmaz. Bu da onun oyuncu simgesiymiş bu arada. Kendisinin kafası var ya robot. Ya robotunun kafası çıkıyordu diğerlerinde. Bunu bıraktınız, şimdi de kafasını mı koydunuz direkt karakterin bunda olduğu gibi. Olmamış. Beğenemedim oyuncu simgesini. Neyse şimdi gönülleri fetheden Megalodon'a bakalım. Megalodon Meg. Başkasına bakmaya gerek var mı ya? Yok ya, yok. Şimdi Megalodon Meg bir destansı kostüm. Pardon, gizemli kostüm. Yani 140, 199 elması alınıyor. Ama mücevher alınmıyor. Ama şunun dış görünüşüne bir bak ya. Baksana oğlum. Bak, elemanın elini sol kısmı, sol ayağı, sol eli hayalet olmuş. Hem de yeşil hayalet. İçine ne kaçtı senin? Cin mi? Arkasındaki robota bakın. Köpek balığı. Tövbe tövbe, aklıma şey geldi. Neyse. Böyle köpek balığı tarzında, gemi tarzında havalı. Şimdi bir de bu görünüşe baktık, bir de animasyona bakak. Elini sallıyor. Bunda bir şey yok böyle. Robotuna ekstradan bir şey katmıyor. Şimdi bir de bunun efektini sizinle beraber bakalım. Şimdi bu Megalodon'un efektleri şöyle. O böyle ruhlar fışkırıyor sanki. Yeşil yeşil ışınlar atıyor. Böyle havalı, gene dediğim gibi. Havalı havalı havuç kafalı. Ultisine bakarsak ultisinde de yeşil bir yeşil su fırlatıyor lan, tuzlu su mu? Oğlum var ya bak, eğim mükemmel. <laughs> Böyle havalı. Şimdi bir de bunun binişine bakacağız. İş. Şimdi bakalım. Evet, ölene kadar 40 saat geçecek. Gene size tabii bu anı göstermeyeceğim. Yoksa 20 dakika olur video. O zaman hadi ben geleceğim ben. Dur lan oğlum, ultiyi kullan. Geldim. Evet. Şimdi binelim. Oh, yeşil suyun üstünden oy gülümseyen bir robot çıkıyor. Bizim elemanın kafası da kefensiz kefensiz ha. Robotun. Tam böyle meymenetsiz. Neyse, bir de bunun kozmetiklerine bir bakalım. Evet, Megalodon Fedai Mega Kiyas'ta bir gizemli kostüm olduğundan bir rozet ve oyuncu simgesi yanı sıra bir spreye de sahip. Şimdi bunun rozeti bu.
Böyle altın ha, farklı bu. Bunun gibi farklı böyle. Altına oluyor. Bak unutmuşum ben bunun rozetini. Bak şimdi etkiledi beni. Oyuncu simgesi de bu. Bak böyle robotun kafası çıkıyor ya, böyle havalı oluyor böyle. Köpek balığı tipi var bizim. Robot zaten köpek balığı. Kafası bak bildiğin köpek balığı abicim. Yani köpek balığı da yakışıyor. Spreyi de bu. Böyle garip bir spreyi var. Anlayamadım. Neyse, puanlamaya gelirsek dış görünüş olarak ben Megalodon'a veriyorum. Animasyon olarak ise Fedai Meg'e veriyorum. Beni çok etkiledi. Şimdi vuruş olarak normal düz efektlerde ise normal vuruşlarına Megalodon diyorum 2-1. Ultisinde ise Fedai Meg'e veriyorum 2-2. Rozetlerde ben Megalodon'a 3-2. Bu oyuncu simgesinde de Megalodon'a. Bunun ekstra speed'i de var 5-2. Evet beyler, burada Megalodon kazanıyor. Benim de şahsi tercihim Megalodon. Tercihinizi yazayım ya, 20 dakika oldu. Neyse ben beyler abone olmayı isterseniz abone olun. Video beğendiyseniz like atın. Dediğim gibi eğer kanalı sevdiyseniz abone olun. Bu videoların karşısına çıkmak istiyorsanız da bildirimleri açın. Lanet olsun, 20 dakika oldu. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.